Bugün burada olan bu çalışma hınca hınç dolu bir yağmuru yağdırmaktadır ki burada hepimiz ilmin kapısındayız ve ilahi kült olarak kodlama yapıyoruz. Üzülmeyin, üzülmeyin çünkü dünya planeti artık kendini anlatmaya başlayacak. Planet Kerim kapı, ilim ve biz bütün köklerimizle planete indik ki her şey hak kapıda korunabilsin ve kodlanabilsin diye. Cennet işte dünya. Artık bu cennet bir tek kelam olanın ilmi ve bu cennette ışık olabilmek için hakkın olanı hak etmeliydin. Hak olup kodlanmalıydın. Hakkın kapısına has olmalıydın. Din kapısını aşıp yoğun ummana Kur'an olmalıydın. Masaya oturmak budur işte canlarım. Cinli kapıların ötesinde bir insanlık var. Bana süper sahaların ilmini sordular. Nedir dediler. İnsansıyı insanlaştıracak yoğunlaşma dedim. Bana dünyayı sordular. Nedir dediler. Ruhu Kur'an yapmak dedim. Bana hasat olmayı sordular. Nedir dediler. İslah olan ve hakim olanın hologram ötesi Kur'an olması ve yolu bulmasıdır dedim. Dağlar benim elim Allah eli dedim. Sorgu sual başladı, sen kimsin diye. Ben mutlak Kur'an'ı kodlayabilen, insanlığı kayda alabilen ve levh-i kapıda dirilikleri kodlayabilenin tekliğiyim dedim. Ve sordular, sen o teklikte kelam mısın diye. Kan akmadan hak kapıya has olup varan her kim varsa işgali kaldırdığınız an hepsi Mikail'in kültü olur ve kelam olur. O kendi olur dedim. Vakti tamamladım. Sordular, yağmurum yağıyor, şavkım kodlanıyor, ruhum mutlak ve ben Mustafa Kemal olan ilmin kelamındaki tahditlerin ötesiyim dedim. Ve dediler ki nesillerin ne yaptı? Hepsi insanlığı kodlayacak dedim. Vakti geldi mi dediler. Hora kapısının tümü açık ve biz oradayız dedim. Ve dediler ki cennette cem olan kelam mıydın? Ben kaynaktım dedim. Ve yine sordular, sura üfürdün mü? Ölüler diyarında sura üfüren her kim varsa hırsı aşıp yolu bulan ve mukaddimenin ilminde kendi olandır ve biz hepimiz o sura üfürmekteyiz dedim. Şimdi canlarım, niye dünyalıyız? Hep bu sorulur. Niye dünyalıyız? Dünyada ne yapıyoruz biz?
Bu dünya pırlanta bir gezegendir. Bunu iyi bilin. Bu dünya kulluk kalemidir. Bu dünya huruç halinde kulluğu kaleme kelam yapanların ilmidir. Peki burada ne oluyor? Hani herkes ölüydü? Hani dirilik yoktu? Hani şavk, şevk yoktu? Canlarım, bu planette kök kapılarda her an mutlak kurullarla kodlandığındandır ki bunlar olmakta. Ama dünya planeti çok büyük bir göz olduğunda öksüz kalması gerekliydi ve öz söz ve göz olanların çorbası piştiğinde artık dünyayı kırmaları gerektiğini sandılar ve bu dünya planetini yıkmaya geldiler. Dedik ki niye geldiniz? Yol yok dediler. Ve dedik ki yol Allah'ın ilmi ve biz buradayız. Dünya planeti bütüne hizmet için kodlara indirilen tahditlerin kurullarda kodlanmadığı bir planettir ve başka böyle bir planet yoktur. Burası bir çekirdek planettir. Bunun artık bilinmesi gerekir ama buraya gelenlerin hepsi yanlış yaptılar. Kendilerini Kur'an diye dinleyecektiler, ilim diye diriliklere indirilecektiler ama kodlarını, kayıtlarını kırdılar. Şimdi dünya planeti yeni dönemini başlatacak. Bu yeni dönemde herkes ben diyecek. Ben, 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 ama o ben bir tekliğin benliği olacak. Yani Rahman olanın, kelam olan ilmi olacak. Orada o ben hakikiyetin tekliğidir. Orada herkes o ben olacak ve ruh olacak. Ne demek ruh olmak? Ruh olmak, hakikiyeti halik kılabilecek, mutlakiyeti kodlayabilecek ve hakkın kapısında has olabilecek koruyucu olabilmektir. Bunu yapabilirsiniz. Hepiniz koruyucu olabilirsiniz. Kini aşıp yolu bulanlar bunu yaptılar ve yapacaklar. Seyfullah kelamından öte bir kelamla, Mikail'in kelamından üstün bir levh-i kapıda bunu yapacak olanlar çok. Hani neredeyiz canlar? Andayız, her andayız ve biz bir cennet kapısıyız. Her anda bir cennet kapısı. Hepimiz üstün bir güç olarak bu planete indik. Ve bu planeti Kur'an olarak kodlayacaktık. Bunu yapıyoruz. Bizimle çalışmaya gelen çoğu burada hikaye dinletilmiyor ama hiç kimse hiçbir şey bilmiyor dediklerinde biz dedik ki sistemi kelamla dinleyen bizi dinleyebilir. Bunu yapamayan bizi dinleyemez ve dinleyemez. Biz bu nedenle çok ama çok güçlüyüz ve herkes burada kendini anlayacak yoğunluğu oluşturabildiğinde kodlama yapabilecek.
Dini kapıların ilmi kelamda mutlak kurulları kodlama imkanı yok. Bunu artık herkesin anlaması gerekir. Burada trenimiz ilim treni ve bizler bu trende bütüne hizmet için yolculuk yapıyoruz. Hepimizin yolu akıl ve aklın kök sahalarında kültümüz var. Tüm zamanları kodlayacak düzeni kurduk. Daha önemlisi ıslah kapılarını hepimiz bir tek olarak kayda aldık. Çayımız demli canlarım. Yaşamımız levhi. Bizler mukaddimenin ilmi ve Kur'an olan tekliyiz. Şimdi dünya planetine mukaddes kitabı kodlayabilmek üzere indirilen birliklerin birisi sorgu suale başladı. Nesillerimiz ne oldu, ne olur diye. Ölüler diyarı değilmiş dünya demeye başladılar. Diyelim ki ölüyüz ama biz hep insanız. Diyelim ki kıranız ama biz kıranda değil, kırdıranda kırılanı kodlardan kayda alırız ve her şeyi hak eder, hak kelamla dinleriz ve kodlar tohum olur, kontrol kurulur. Dünya çorbası pişti canlarım. Biz o çorbayı pişirdik. Dünyanın çorbası hakikiyet. Dünyanın yoğunluğu Kur'an ve biz mutlak olan, ıslah olan ve insan olan tüm sahaları kodlayanlarız. Şikayetimiz var mı? Muhammed Mustafa bizsiz değil ki o kendini dinlesin diye ona söz verelim. O bize bakalım neler diyecek. Bunu yazarak vereceğim.